Bundan yaklaşık otuz yıl önce Arsin ilçesinde en çok foşa fındığı yetiştirilmekteydi. Ancak zaman içerisinde foşa fındığı yaşlandığından, verimin, verim düşüklüğünden dolayı ilçemizde başka çeşitlere de yönelme olmuştur. Herkesin bildiği gibi bütün canlılar oldu, o canlılarda olduğu gibi fındık ağaçları da yaşlandı. Onun için özellikle Arsin foşa fındığının fidan yetiştirilmesi işine önem verilerek daha dayanıklı bir hale getirilerek fidan üretip alanların artırılması için çalışma yapılmalıdır. Arsin foşa fındığı ile ilgili daha dayanıklı anaçlar üzerine aşı yapılarak üretimi yapılması ve yaygınlaştırılması gerekmektedir.
Foşa fındığı on beşinci yüzyıldan itibaren Osmanlı kayıtlarında, Osmanlı tahrir kayıtlarında, tapu kayıtlarında ve adli sistemdeki kadı kayıtlarında Afs, e, Arsin Foşa fındığı olarak geçmektedir. Yani bunun şüphesi yok. Hem tarihi kayıtlar hem de çeşidin fenolojik, morfolojik ve kimyasal özellikleri bakımından nevi şahsına münhasır bir çeşidi olduğunun üstünü çizmemiz gerekir.